Harput'un eski günlerinde, taş evlerin arasında sabahın sisinde bir genç kız, pencere önüne oturmuştu. Elinde bir mendil vardı, beyaz, ince bir kumaş. Ama o kadar sade değildi artık. Üzerine işlediği her nakışta bir hatıra vardı. İlk ilmikte, sevdiğiyle kaleden bakarken gördüğü o gün batımı. İkinci ilmikte, annesinin "Kızım, kader böyleymiş" deyişi. Üçüncü ilmikte, ayrılığın ağırlığı. O gün, sevdiği askere gidecekti. Söz kesilmişti ama nikah nasip olmamıştı. Genç kız, mendili işlemeyi bitirip, gözyaşlarını sildi. Sonra mendili katladı. Küçük bir kese içine koydu ve köyün çocuklarından birine verdi. "Şu mendili ona ver. De ki, gözyaşını silsin ama unutmasın." O günden sonra, Harput'un yamaçlarında rüzgar her estiğinde, bir türkü dolanırdı. "Mendili işle de yolla, yarim gurbet elde ağlar." Ve insanlar bilirdi ki o türkü, sadece bir ayrılığın değil, sabrın, vefanın ve Harput'un yüzyıllık aşklarının sesiydi.
Söz anlamaz ne çare.